Akkuyu Nükleer Santralı'nda kazanın 15. günü. Türkiye ve komşu ülkelere yayılmaya devam ediyor radyasyon bulutları. Özellikle sistem hızlı bir şekilde değişiyor çünkü bölgedeki rüzgarlar saatin tersi dönerek sistemdeki bulutları, radyoaktif bulutları hızlı bir şekilde kuzeye doğru taşımaya devam ediyor. İkinci gününde radyoaktif bulutlar Kafkasya üzerinden ulaşmaya başladı ve Rusya'ya doğru ilerlemesini sürdürüyor. Özellikle sezyum 137 ve iodin 131 maddeleri oldukça etkili. İodin canlılar için oldukça etkili olan bir madde ve mutlaka canlılara büyük boyutlarda zarar veriyor. Bulutların dağılması sırasında oluşan radyoaktif bulutların bıraktığı yağışlar canlılar için oldukça tehlikeli. Özellikle çocukların, yaşlıların ve insanların mümkün olduğu kadar dışarı çıkmaması gerekiyor. Üçüncü gün içerisinde Doğu Akdeniz ve Doğu Karadeniz'e doğru ilerleyen bulutlar hızlı bir şekilde yayılmasını sürdürerek Rusya'ya doğru ilerlemesini sürdürüyor. Ve yine saatin tersi dönen rüzgarlarla beraber bu kez radyoaktif bulutlar güneye doğru inerek Afrika'yı etkisi altına alıyor. Kuzey Afrika'ya ve Yunanistan üzerinden aşağı doğru kaymaya başlayan bulutların etkisi giderek artıyor. Her ne kadar bir kısım bulutlar yukarı çıkmış olsa da radyoaktif serpintiler toprağa doğru inmiş olduğundan oldukça bölge için tehlikeli. İlk 5 gün içinde Doğu Akdeniz, İç Anadolu, Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesi oldukça yoğun bir şekilde radyasyon etkisi altında kaldı. Ve insanlar yıllık dozun 60 katı radyasyonla etkilendiler. Afrika'ya bulaşan sistemden dolayı bölgedeki insanlar hızlı bir şekilde tahliye edilmeye başlandı ve iyot hapları dağıtılıyor. Radyoaktif patlama ve birlikte gelen tahliyeler etkisini sürdürmeye devam ediyor. Dikkatli olun.